Asansör çekeceğim.
Ya oğlum Marmara'ya bindin.
Kadıköy metro istasyonu.
Oradan tramvaya bindin.
Su verir misin?
Mavi etiketli, bakın.
Oradan
Mavi etiket almış.
Ondan sonra beni sevmiyorsun, beni umursamıyorsun deme bir daha bak. Sakın bak.
niye?
O kadar diyorum sana.
Yok ya sevmiyorsun.
Ha.
Musti ya sen Özge'nin yaptığı büyü bozuldu herhalde. Sen bir Özge'nin yanına git de bir daha büyü bence.
Ne büyüsü ya? Ne konuşuyorsun Necibe sen ya?
Ne bileyim onlarla tanıştığından, on, onunla konuştuğunda bir beni sevmiyordun. Şimdi iyisin mübarek.
Eksi ikide
Eski hale geri döndün.
Daha ne istiyorsun Necip acaba? Madem öyle.
Bir şey demiyorum. Niye şikayet ediyor musun? Etmiyorum şu an. Niye o zaman onlarla konuştuğunda da beni öyle sevmedin de şimdi sevdin?
bekleyelim.
Ulan ne alakası var? Manyak mısın Necibe sen?
Bir şeylik var. Aa,
Burası istasyon.
Sapıtıyor mu o anne?
Evet arkadaşlar, geliyor.
Marmara'ya bindik, tramvaya bindik, vapura bindik, metroya biniyorum. Başka binecek alet kalmadı.
Bakın. Bakın eksi bile geliyor. Anne gel buraya. Anne gel buraya. Gel buraya.
Ha. Oğlum insanlar inecek.
İnsan
Çık oradan.
Kaç oradan. Boş geleceğini mi zannediyorsun?
Bir de kapatıyor.
kapı kapı.
Bir gün sıkıştıracak.
Kapı kapanıyor. Mavi etiketli Schindler eurolift.
Schneider ne lan?
Şuradaki yazılan.
He.
<laughs> Yalnız bunları gidip YouTube'a koyuyor. Haberin var mı?
Ne yapayım hayatım?
Mavi etiketli İstanbul Belediye Büyükşehir Belediyesi.
Bakma bana öyle. Şşt. Şşt.
Eksi ikideyiz. Seviyorum. Öptüm, bay bay. Hadi bay bay.